Evet. Bu sefer de her şeyi rastgele aldık.
Match found.
Bu şekilde <laughs> oynamaya karar verdim, bilmiyorum. Umarım eğlenceli ve güzel olur. Buna ne oldu böyle? Oyun başlangıcında bekleme süresi falan dedi. Şimdi oyuna <laughs> giriyorum. Çok küçük olmuş.
Okay.
Bir şeyler değişmiş belli. Az önce uğurluk sayısı da çok fazlaydı. Bir şeyler değişmiş oyunda.
Reloading.
Şerif'e de R G X gelmiş. Güzel oynarız bu arada.
Focusing.
Reloading.
Biri solda, Reis solda.
Oops.
Güzel.
Destabilizing.
Jet aldı onu.
Someone is C.
Reyna çok low beyler.
Weapon here.
Takım konuşması daha belirgin olmuş. Sohbette de değişen bir şey yok. Oyun içi takım sesi değişmiş. Bekleme süresine girdik. Ondan sonra da böyle. Aa, bu sefer de Ghost'la oynayalım. Ghost'uma Evory gelmiş. Güzel. Evory'yi çok seviyorum.
Enemy spotted A. Reloading.
Someone is A.
Enemy kill.
Stopping fire.
Weapon here.
Benim kollar tutmuyor arkadaşlar. Gözünüzü birazcık kör etmiş olabilirim.
Arka bir beyler, arka bir.
Kusura bakmayın. <laughs> Reyna arkada.
Bye. My ult's ready.
Uzun geliyor Reyna.
One enemy remaining.
Ne atıyorsun kanka mesela?
Over there.
H S vurdum.
Ha, benim daha mantıklı bir sorum var.
Arcane gelmiş.
Sen niye pikliyorsun?
Niye piklemeyeyim kanka? Tam gaz zaten. Rank mı oynuyorsun? Vuracaktım adamı.
Birbirinize kızmaya gerek yok. Sakin sakin oyunumuzu oynuyoruz. Eğleniyoruz. Sakin. Bana da oyunun en seken vandalı gelmiş ya. Arcane. <laughs>
Enemy spotted C.
Diğer elde Phantom oynarız. Şöyle. Hem de şöyle atalım körü.
Still in sight.
Yok, ben bu Vandal'la hiç vurabildiğimi hatırlamıyorum. Enti enti. Ah be.
Got this might not be.
Ben bunu geliştirmemiştim. Sadece sesi var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Radyanit sıkıntım var ya. Radyanitler çok az geliyor. O yüzden çoğu şeyimi geliştiremiyorum.
Our spike's down.
Böyle ses de şeyde kalıyor.
Spike down mid.
I have retrieved
Reyna'yı vurdum.
It's you and me.
Phoenix diyorum.
One enemy remaining. Last player standing. Spike down A.
Ne yapalım? Frenzy ile oynayalım mı? Geç, benim Frenzy'm zaten bir taneydi. O yüzden favori de direkt bu olduğu için bununla oynamamız gerekiyor. A var. Evori beklerdim Spectre'me. Ben Evori Spectre'yi çok seviyorum.
It's you and me.
Down A.
Feels like just yesterday I was chopping talent at the store. Wonder.
Skin'i istiyorsan bende var.
Ne var?
Ee, neydi bir dakika dur bakayım. Kuyruklu yıldız.
Artık şerifimiz geldiğine göre oynayabiliriz.
Yok oradaki hiç kimse.
Burada burada.
Yok mu?
Yok.
Ben de.
J T H S.
Don't miss me too much.
Helal. Mid. Reyna.
Spike planted.
Helal. Dönün A'ya.
Reloading.
Sakin ol, sakin ol.
Alırız ya.
Reloading.
Don't rush me.
Last player standing. One enemy remaining.
Evet.
Şaka yapıyorsun. Her şeyim rastgele ve yine mi Vandalım Arcane geldi?
Bir yandan yemek yiyorum.
yirmi yedi tane Vandal'dan.
Odaklanamadım bir türlü.
yirmi yedi mi yirmi altı mı? O kadar Vandal'dan nasıl tekrar Arcane gelebiliyor ya?
Onu da yiyemiyorum da neyse.
Phantom'ım da aynı. Şaka mısın oğlum?
Döner deme.
Değil değil.
Bir bıçağım değişmiş. Phantom'ımla Vandal'ım ikisi de aynı gelmiş tekrar.
Reis ne yapıyorsun kanka yani? Q'mu kullanmıştım ne güzel. Ne yaptın şimdi?
Mid'de birileri var.
Bu kadar tesadüf olabilir. Gerçekten.
Yayına karşıma çıkacak diye korkuyorum şu an.
Korkma, bir şey olmaz.
Spike planted.
O bıçağı hangi, e, hangi bir satıp aldı?
Sağ.
Last player standing.
Yemin ederim ki E bastım. Olmuyor ama.
Duran soldan.
You're nothing. The hunt begins.
Nere?
Neresi sence?
Neresi sence? Ya abi bunlar niye arkalıyor ya?
Adamlar tam gazı çok ciddiye almışlar. Sadece arka oynuyorlar. Onu ben de fark ettim. Sage suda Judge'la pusuyor.
Hi hi hi. O dinle tarih mi? Ah şimdi. Ah şimdi baba Piro.
Operatör almış.
I know exactly where you are.
İki kişi de midde.
Last player standing.
Bir şey diyeceğim. Benim önceki oyundaki şerifim de buydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Çok sıkıcı ya. Hayır.
Ha yok.
<clears throat> Hava.
R G X'te hatırladım.
Hava hava. Hava otuz beş derece.
Ghost'a Fatih gelmiş.
Still in sight.
Ya oğlum. Abi görmediniz mi o adam önünüzde?
Next. Out of charges.
Vallahi iki kere nasıl aynı Vandal'la Phantom gelebiliyor o kadar şeyin içinden.
Go, go, go!
Hayret ediyorum ya.
Out of charges.
Gotta go! Take this!
Be right back. Adios.
I'm out of here! I'm out of here! Reloading.
One enemy remaining.
Perfect. My ult's ready.
Blocking sight. Reloading.
You are so disappointing.
Gotta go.
Şu vandal, şu kömür vandal bile bana daha güzel geliyor. Gerçekten bak.
I'm out of here.
Yani ben şu, şu vandalı Arcane'den daha çok seviyorum.
Shocking.
Cutting their vision.
Go, go, go. Grenade. I'm out of here. Reloading.
Doing a thing. They will cower.
Go, go, go. Slowing them down. Enemy B. Reloading. Enemy B. I'm out of here. See ya.
One enemy remaining.
Neyse enter. Aa bir dakika dur. Direkt bak. Göstermek istiyorum, tamam mı? Her şeyim rastgele ve iki oyundur. Üst üste aynı şeyler geliyor. Bak rastgele de ya. Gerçekten rastgele de yani direkt girdim. <laughs> Vandal'da, Phantom'da yani aynı.